Efendim Haziran ayına giriş yaptık. Sıcaklıklar gerçekten artmaya başladı. Güneş iyice yüzünü gösteriyor. Şimdi her sene çok çok konuştuğumuz bir mesele. Güneşin zararlı ışınlarından korunma meselesi ve bu konuda hala doğru bildiğimiz yanlışlar var. Peki neler? Detayları haberimizde.
Kırışıklık, enfeksiyon, hatta kanser. Bunlar güneşten gelen zararlı ışınların yol açabileceği rahatsızlıklar. Vatandaşlar güneşten korunmak için pek çok yöntem deniyor ancak çok sayıda yanlış bilgi dolaşımda bulunuyor. Bu yanlış bilgiler güneşten korunmayı önlemiyor, hatta hastalıklara yol açabiliyor. Güneşten korunma hakkında doğru olarak bilinen 10 yanlışın 5'ini güneş kremlerinin kullanım şekli oluşturuyor.
Güneş kremi hem kapalı hem açık ortamlarda kullanılmalı. UVB dediğimiz dar dalga boylu olan ultraviyole ışın iç ortamlara çok girmese de ultraviyole A dediğimiz ışın iç ortamlara girdiği için biz güneş ışığından aslında etkilenmiş oluyoruz. Güneş koruyucularının faktörlerinin arttığı zaman koruyuculuklarının da daha fazla olduğu, 2 katı olduğu, 3 katı olduğu ya da bütün gün boyunca koruduğu düşünülüyor. Bu da yanlış bir bilgi. Bir diğer madde de güneş koruyucuların tekrarlama sıklığı. Güneş koruyucuları bir kere sürüp dışarı çıktığımızda biz bu güneşten tamamen korunmuş olmuyoruz. Çünkü güneş koruyucuları her 2 saatte bir tekrarlamak gerekiyor.
Güneş koruyucu kremler bol değil, uygun miktarda kullanılmalı. Kimyasal filtreli güneş kremlerinin hemen etki ettiği bilgisi de yanlış. Krem güneşe çıkmadan en az 15 dakika önce cilde uygulanmalı.
Serin yoğurdu yanmış cilde sürdük, bir serinlik sağlar. Bunun dışında içindeki laktik asit azıcık yumuşaklık verir. Başka da bir faydası yok.
Güneş tehlikeli benleri tetiklemez bilgisi de bir diğer yanlış.
Güneşin aynı zamanda kanserojen etkisi de vardır. DNA'mızda hasar meydana getirerek deri kanserleri ya da ben kanserlerini tetikleyebilir. Olası bir ben kanserinin daha hızlı yayılmasına sebep olabilir. Uçuk enfeksiyonu varsa dudağımızda ya da başka derimizin bölgesinde bu uçuk şiddetlenebilir. Çünkü güneş aynı zamanda bağışıklığımızı, derideki bağışıklığı baskılar.
Fazla güneşlenmenin yararlı olduğu bilgisi de doğru değil.
Güneş ışınlarına 15 dakika maruziyet bizim vücudumuzun %90 D vitaminini sentezlemesini sağlar. Ve yüzümüzü güneşten koruyup avuç içlerimizi ve bacaklarımızı göstermemiz yeterli olur. Yani dolayısıyla D vitaminine kavuşmak için yüzümüzü, cildimizi yakmaya çok gerek yok.